Bir futbol topunu 100 metre ileriye şutla görevi için hemen bu çile çiftlik yakındaki topa geliyoruz. Ve kimse gelmeden şuna şöyle bir vuruyoruz. O zaten gördüğünüz gibi 42 metre gitti. Arkasından topu bulmak evet biraz meşakkatli olacak ama topu tekrar sürdüğümüzde görevimiz tamam. Fakat topu tekrar nasıl bulurum? Top nerede lan? Adamdan korkma var ya. Topum nerede lan? Aa, top kendi kendine giderek zaten bitmiş. Ben de topu arıyordum gelecek diye. Evet, güzel bir görev videosu oldu. Hemen şuradaki tepeden salladım topumu aşağıya. Tek seferde görevimi tamamladım. Siz de bu şekilde çok kolay bir halde görevinizi tamamlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İçerik mağazasından herhangi bir ürün satın almadan önce Oktay Topraklı kodunu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Oğlum yürü git. Bir başka görev videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.